Bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hacı Yatmaz açıyoruz. Yarısı açılmış, ben içindeki şekeri sadece gördüm. Ama arkasına dönelim. Ben buradan. Bakın. Bakın şu çıkarsa mutlu olabilir. Nerede? Ha bakın şu. Şu çıkarsa mutlu olabilirim. Bakın. Sünger Bob çıkarsa mutlu olabilirim. Bir de şunu secretlardan şu çıkar. Şimdi ilk önce şekerini açacağım. Ben bunu yemeyeceğim. Video sonunda yerim belki.
Ben geldim.
Açıyorum arkadaşlar.
O acı mı?
Hadi inşallah benim istediklerimden biri çıkar. Ay. Şey açıldı. Açıldı, açıldı, açıldı. En çirkin çıktı, farkında mısınız? Çok güzel.
Ben de bakayım mı?
Bana en kötüsü çıktı ya. Çok üzüldüm şu an.
Benim olsun.
Secret'lardan çıkmış.
Aa, dönüyor. Dön
Aa, dur arkadaşlar, Secret'lardan çıkmış ama güzel bir şey.
dönüyor.
Bakın Secret'lardan çıkmış, değil mi? Aynen. Bakın şu çıktı bana. Bakın şu çıktı. Bence bu da çok güzel. Ben bunu da çok beğendim. Biraz fazla gibi.
Ama ben arada bir oynayabilir miyim?
Arada bir oynayabilirsin.
Ben birazcık oynayabilir miyim?
Bakın bu Sünger Bob'u çok istiyordum, biliyor musunuz ya?
Sünger botu.
Sünger Bob çok güzel bence. Neyse şimdi söz verdiğim gibi şekeri yiyelim. Hacı Yatmaz'ımız çok güzel, çok beğendim. En çirkin çıktı ama annem çok kızacak. doksan dokuz T L'yi niye verdik diyecek.
Dönüyor.
Sizin için yaptım arkadaşlar. Annem yoksa ağzıma sıçardı. Diyecek anne video açalım. Arkadaşlar şimdi şu pembesini deneyeceğim. Çok merak ediyorum.
Merhaba. Merhaba, bakmadım de. Gördün mü? Ama bu nasıl bir şey?
Yani. Pek güzel değilmiş. Çok beğenemedim. Sağ ol.
Buna mı?
Akşam Maşı secretlerden çıktı. Ve üzüldüm.
Oy. Tövbe tövbe.
Daha güzel bir şey de çıkabilirmiş.
Dönüyor bak şimdi.
Bakın bir dakika bir şey bakacağım. Aynen secret.
Birazcık oynayacağım.
Sünger Bob çıksaydı daha mutlu olurdum ya.
Ha.
Neyse sarıyı deniyorum.
Dönüyor.
Ay sarıyı hiç beğenmedim.
Bunu mu?
Adı dostan yem. Ben hiç beğenmedim. Sen beğenir misin?
Yemem. Yemem.
Yemem. Geliyordu.
Geliyorum.
Arkadaşlar çıkan şey bu. Bye bye.